Evet arkadaşlar, bugün mantar topluyoruz. Mantarımızı ee, annem yine mantar topluyor. Anne gel bakayım. Mantarımızı topluyoruz arkadaşlar. Bakın burası havalimanı. Burası havalimanı. Bakınız burası havalimanı. <laughs> Zonguldak'ın havalimanı burası. He? Var mı? Orada da var. Annem buldu. Annem buldu mantar.
Ben bir için geldim oraya, sen de dedim olsun.
Annem birisini yollayacakmış mantarı. O yüzden, özellikle o yüzden geldi. Duramadım diyor. O yüzden ee, toplamaya geldi. Anam bir sıcak çıktı. Üzerime hırka da giydiydim. Vallahi şimdi bayağı bir ee, sıcak bastı. Havaalanında göstereyim size. Gurbettekilere gelsin mi hava, havaalanına? Gel anne gel. Bakın şu mantar yalancı. Sahte mantar bu mantar. Bakın bu mantara sakın ha inanmayın. Aha bakın içi beyaz bunun. Bu mantarı biz bilmiyoruz. Mantar sahte. Sahte sahte. Şurada var sahte. Gelin bakalım arkadaşlar. Bir mantar toplama klasiği yine yapalım. Gel gel anne gel. Annem geliyor. Yağmur geliyor annem. Yağmur geleceğe kadar gidiyoruz gel. Nare ablamın yanına gidiyoruz. Narış'ın yanına gidiyoruz. Bak Narış'ı burası. Narış kankasının evi. Bak şurada var anne. Şurada var. Bak burada var. Mantar. Bakın. Cincine, cincine mantarı da yala. Biz ince bacak deriz. Çimen mantarı da deniyor. O da fazlasını bilmiyorum. Biz ince bacak diyoruz yani. Ha, ince bacak diğer adları çok her yere değişiyor. Bak orada. Şu gel biraz daha. Annem mantarını topla. Bak gel gel biraz da bak orada. Annem topla. Ben de annemi keşfediyorum. Nerelerde var, nerelerde yok diye. Bakın burası havalimanı. Arkadaşlar burası havalimanı. Burası kantinimiz. Bakın kafe. Ağaçların içinde kafemiz.
Eyvah yağmur geldi.
Ee, anne e, havalimanı arkadaşlar. Burası havalimanı. Annem.
Olsun yerdesi ya.
Annem, anne ne yapıyorsun?
Mantar topluyor.
Mantar topladın mı?
Topladım bak, arkadaşımı yollayacağım.
Hani bakalım. Annem mantarını toplamış.
Göndereceğim hadi.
Bu taraflarda yok mu? Şu havalimanı gösteren ben.
Yoktur yoktur, hadi hadi boş ver. Evde de var hadi.
Şu kenarda gözüküyor anne ya. Bak şurada var. Bu kenarda mantarlar var. Bakın burada mantar var. Bakın çok güzel. <laughs> Şurada da var mantar. Bakın.
Mantarlar burada var. Oo, bu tarafta daha çok var. Evet, burası havalimanı arkadaşlar. Burası havalimanı. Burada daha çok var bak mantar. Bakın burada mantarlarımız daha çok var. Ben de çekim yapayım. Bakın. Öbek öbek. Ocak ocak mantarlar. Arkadaşlar. Mantar. Bakın mantarlarımız. Mantarlarımız. Mantarlarımız böyle güzel yani. Mantarımız güzel. Ee, burası havalimanı. Bakın arkadaşlar. Zonguldak Havalimanı burası. Burası Zonguldak Havalimanı. Ee, <laughs> buradan yurt dışına çok kişiler gelip gitti. Gerçekten buraya e, Almanya'da olanlar burayı izlesinler. Burası Zonguldak Havalimanı. Ee, şu an pist genişliyor. Güzel e, günler bekliyor. Anam şuraya bak, şurada dolu mantar var. Ben havanın içinde. <laughs> Baksana yok yok şurada baksana şuraya bak. Ben bakın şurada da var mantarlar. Ben buraya gitmiş olsaydım alırdım yani burada. Çünkü benim e, burası burası benim çalıştığım yer, onu da söyleyeyim de. E, tabii burada e, nasıl diyeyim, e, iki bin on beş yılından beri çalışıyorum ama kışları maalesef çalışmıyordum. Çalışmıyorum. Kapanıyor. E, çünkü
Bo.
annem abo de, anne abom diyor.
Aklım olsun sana orada geçsen geçim oraya ben.
Geçemiyoruz, yagmur geldi, gidelim hadi.
Ay ne kadar hata bak ya. Huu.
Çok güzel mantar anacığım. Çok güzel. Yok kız, ben oraya geçmem abi, bir mantar diye. Tamam. Evet, burada çalıştım ben. Sezonluk gibiydi ama bundan sonra pist genişlemesi var. İnşallah bundan sonra devamlı olur. Ee, çalıştığım yeri çok seviyorum. İş arkadaşlarım, patronlarım olsun, hepsi çok çok iyi. Ee, Allah onların eksikliğini göstermesin. Herkes, herkes gerçekten mükemmel. İnşallah daha güzel yerlerde oluruz. Havalimanı Zonguldak'ın kalkınması için çok güzel. Herkes, e, hemşerilerim, sizler e, inşallah buraya uçarsınız. Daha güzel günlerde sizleri ağırlarız. İnşallah daha, ya ne diyeyim, <laughs> e, Zonguldak Havalimanı'na bekleriz herkesi. iki bin yirmi bir yılında. Sizler için çalışmalar. Hadi bakalım gidelim. Yagmur geldi anacığım, gidelim. Yagmur geldi. Vallahi yagmur geldi. Bakın yagmur <laughs> Yağmurlu bir günden selam herkese. Yağmurlu bir günden selamlar olsun. Annem gidiyor. Bakın yagmur geldi.
Yağmur geldi, ıslandık, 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 ıslandık. Annem benim kafamı kırar şimdi. Senin yüzünden ıslandık be. Keşke şemsiye alsaydım ben anne. Evet, ben şimdi kabadayım, kameram ıslanıyor. Ee, hadi bakalım arkadaşlar. Bakın geldiğimiz yer. Annem. Hadi annem yine mantar buldu. Mantar mı buldu ya anne? Hadi bakalım. Anne dur almadı. Çeken ben. Anne bakalım nasıl? Anam ne güzel şaheser gibi anne, bu nasıl böyle?
Pembe.
Anam buna ne kadar güzel.
Ay, açı bu.
Arkadaşlar bakın. Annem mantarı buldu. Vallahi annem mantarı buldu.
Ha, oğlu toplayayım bunu.
Annem mantarını topla ya. Oo, şuraya bak anne. Bu mantarlar ne burada? Anam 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 anam. Mantarlara bakın. Mantar dolu. Çok mantar var burada. Anam bu tarafa doğru çok mantar var arkadaşlar. Bakın efendim. Bakın arkadaşlar çok mantar var burada. Annem mantar durdu bakır doldu diye ıslandık anne, az gidelim hadi.
Ya. Sandık bak, kuzu bak vallahi.
Vallahi annem başkası için toplayıveriyor, hatır için toplayıveriyor ama ıslandık, hasta olacağız anacığım. Vallahi hasta olacağız.
Annesini tanıyorum, seviyorum kızı.
Anne şemsiye olsaydı üzerinde keşke yapsaydım sana. Islandık ana.
Ne yapay?
Vallahi bayağı da mantar var. Ee, ben kamerayı çektiğim için şey yapamadım. Ee,
Ay, aldım alıyorum ha.
aldığını alıyor annem. Bu kadar mantar beklemedik biz ya.
Bak bu da bu inci taştı bakın. Oğlum bir yana gelmiş aslında.
Oh. Çok mantar var burada.
Hay et gibi. Kapatımızı zaten bir bakın.
Evet. Yağmurda ıslandık. Ben kamerayı kapatıyorum. Herkese hayırlı günler de. Ee, yağmur başladı. Anne ne oldu? Islandık mı?
Sandım baktım mantar kapadım.
Vallahi çok ıslandık. Biz bu, bu yağmuru beklemiyorduk.
Ahı.
Topladın mı mantarını?
Kapadım.
Oo, bayağı mantar topladın ya.
Mis gibi kokuyor, et gibi.
Ha, mis gibi kokuyor ama evet. Bakın arkadaşlar bu mantar ee, çimen mantarı. Bilmeyen mantarları yemeyin. Bunları biz biliyoruz. Ee, bakın yağmur da geldi. Bayağı bir yağmur yağıyor. Ee, artık sonbahar geldi. Kış geldi. Sonbaharı geçtik, kış geldi.
Ay Hasan.
Biz bilemedik bu yağmurun geleceğini. Şimdi bekliyoruz.
Bak yani. Allah kızı batıyor.
Dinmesini, dinmesini.